Selamlar kıymetli dostlar. Herkese merhaba, ben Mehmet. Günaydın. Bugün sizlerle beraber Honda PCX'imizin 2023 model Honda PCX'imizin 9000 bakımı için İstanbul Avrupa Yakası Bakırköy'de bulunan Honda Niş servisine, bayisine gidiyoruz. Bakalım 9000 bakımında neler yapılıyor, rutin yağ değişimi dışında başka nelere bakılıyor, ne gibi işlemler yapılacak, onlara bakacağız. Servis Günlükleri 2 videosuna hoş geldiniz. Şimdiden herkese keyifli seyirler dilerim. Evet kıymetli dostlar, 9000 bakımında servislerde yağ değişimi dışında rutin kontrollerimiz var. Bunlar haricinde kullanma kılavuzunda bakım programı sayfasında da herhangi bir işlem gözükmemekte. Tabii sizin herhangi bir talebiniz varsa o işlemleri de yaptırabilirsiniz. Ama 9000 bakımında yağ değişimi yapılacak. Videonun sonunda yapılan işlemleri, işlemlerin ücretini, süresini, her şeyi şeffaf bir şekilde faturasıyla beraber sizlere göstereceğim. 6000 kilometre bakım videosundan sonra arkadaşlarımızdan çeşitli sorular aldık. Onları soracağız. Onlardan bir tanesi arkadaşlar fiyat farklılıkları. Fiyat farklılıklarına sebep olan şeyler neler? Bir standardı yok mu? Neden servisten servise fiyatlar çok aşırı şekilde fark ediyor? Birincisi bunu soracağız. İkinci olarak da kıymetli dostlar, bu aralar Facebook gruplarında ve çeşitli sosyal medyada Honda PCX'in sorunlarıyla alakalı çok fazla içerik var. İşte arka rulmandan ses geliyor. İşte iğneli rulmanmış, yok Çin malı rulmanmış gibi bir konu var arkadaşlar. Ben bu soruların cevaplarını biliyorum ama serviste ustamızın ağzından duyalım, öğrenelim. Bir diğeri de işte motosikletin son hızıyla alakalı 100-105 km hızları geçmiyor diyen var. Bununla alakalı da ben size gerekli bilgiyi verdim aslında. Neydi o? Arkadaşlar doğru yağ kullanımı yapmalısınız. Doğru yağ kullanımı ve doğru lastik basıncı. Bu ikisine dikkat edip bakımlarını aksatmazsanız, motosikletinizi de ilk 1000 kilometre kullanımlarında sıkıştırmazsanız motosikletinizin motoru 110 kilometreleri düz yolda 110 kilometre hızlara ulaşacaktır. Bunun üstünde 115-118 yapıyorum diyenler de var. Evet, yapabilir ama o hızı nazlana nazlana çıkıyor o hızlara kıymetli dostlar. 105-110 arasında bir hıza çıkabiliyorsa Honda PCX'inizin çok da dert etmeyin. Herhangi bir problem, sıkıntı yok kıymetli dostlar. Biz şuradan bir yakıt alalım. Selamünaleyküm. Ne kadar at doldur abi sana zahmet.
Evet kıymetli dostlar, şimdi yakıtımızı aldık. Esasen benim motosikletimin şu an kilometresi 9576 kilometrede. Biz bir miktar geçirdik. Çünkü Antalya dönüşü İzmir'e gitmem gerekti. İzmir'e gittim geldim biliyorsunuz. İzmir dönüşü ilk müsaitliğim de bu hafta sonu olduğu için bugüne kaldı. Öyle söyleyeyim. Evet. Burası İstanbul Bakırköy'de bulunan Honda Niş bayisi. Servis alanı yan tarafta. Biz yan tarafa geçeceğiz kıymetli dostlar. Yeni motosikletler de gelmiş. Bakalım bakalım neler gelmiş. CRF ralliler gelmiş. CL250'ler gelmiş. Activa'lar gelmiş. Şu kutuda ne var acaba? Evet. Biz burada servise geldik. Batuhan ustamız burada. Hop. Hoş bulduk Dilara Hanım, merhaba. Nasılsınız? İyiyim. Teşekkür ederim. Şöyle bir duralım. Honda Niş bizi kapıda karşılıyor. Böyle misafirperverler. <laughs> Evet kıymetli dostlar, Honda Niş servisine geldik. 9000 bakımı için buradayız. 9000 bakımı yapılacak. İçeriden bir kayıt açılacak. Burada bize Dilara Hanım yardımcı olacak. Motosikletin kilometresi ve genel bir kontrol yapacak motosikletle alakalı ve şikayetimizi dinleyecek. Bu şekilde bir kayıt alınacak. Kayıt sonrası servis alanında motosikletimiz bu şekilde giriş yapacak. Şu anda plaka, kilometre gibi değerler sisteme giriliyor.
Bakım dışında ekstra bir şey istiyor musun?
9000 bakımında ne yapılması gerekiyorsa onu istiyoruz. Bunun haricinde bir isteğimiz, talebimiz yok. Araç yıkanarak teslim edilebiliyor. Bunu size soruyorlar. Şu an böyle bir talebimiz yok. Evet, Honda Niş servisindeyiz yine. İkinci bölümle beraberiz kıymetli dostlar. Burada Honda Niş servisinin liflerini görüyorsunuz. Yine oldukça kalabalık. Batuhan Bey burada motosikletimizi teslim aldı. Kapı önünde birkaç konuyu konuştuk. Bununla alakalı da birazdan size bilgilendirme yapacağım. Kıymetli dostlar, biz burada yine Honda motosikletimiz için 10 Winter 30 MB motul yağını getirdik. Ben servis müdürüyle şu konuyu konuştum. 10 Winter 30 MB yağ geldi mi diye, gelmemiş arkadaşlar. Talepte bulunulmuş ama hala gelmemiş. Bu sebeple biz de kendi yağımızı kullanıyoruz, getiriyoruz kıymetli dostlar. Biz yine burada Batuhan Bey'e çeşitli sorularımızı soracağız. 9000 bakımında neler yapılıyor, bunları sizlerle paylaşıyor olacağım kıymetli dostlar. Evet Batuhan Bey, 9000 bakımı için geldik. Yağ değişimini yine alt tapadan mı yapıyoruz?
Aynen.
12.000 bakımda burada yan taraftan filtrenin olduğu kısımdan yapılıyor ama 9000 bakımında da yine alt tabadan yağın süzülmesi sağlanıyor. Batuhan hocam, biz bu yağı 6000'de değiştirip Antalya'ya gittik. Antalya'dan döndük, 1100 kilometrede İzmir git gel yaptık günübirlik. Ve ben bu 10 Winter 30 MB yağının Antalya'nın 43 derece sıcaklığında Toroslara tırmanırken bu motosikletin 85 km hızlarla çıktığını gördüm.
Hmm.
Şu anda yağ hala güzel kıvamda olduğu gözüküyor. Neden? %100 sentetik. Doğru mudur?
Aynen doğru. Güzel.
Kıymetli dostlar, esasen %100 sentetik yağların kullanım ömürleri 3000'den biraz daha fazladır ama biz burada motosikletini seven, garanti kapsamında da devam etsin diye rutin bakımlarındaki 3000 kilometredeki değişimlerini yapmaya devam ediyoruz bu şekilde. Yine birinci videodan hatırlayacaksınız. Biz 6000 bakımında normalde 12.000 bakımında kontrol edilmesi gereken varyatör kısmını açmış, temizlemiştik. Şu anda 9000 bakımında öyle bir ihtiyaç söz konusu değil. Yağın iyice süzülmesi sağlanıyor. Ben buraya gelene kadar yaklaşık olarak 5 kilometre kadar bir yol geldim. Motosikletin yağı da ne aşırı sıcak ne de soğuk pozisyonda, tam kıvamında süzülmesi için şöyle gösterelim. Alt kısımdan böyle yağımız süzülüyor arkadaşlar. Evet kıymetli dostlar, bunlar haricinde Batuhan Bey kaç nokta kontrol ediliyor? Kaç?
Bu kilometreye göre değişebiliyor. Şimdi fazla bir atama yapmamış.
Hı hı.
Normalde hani kilometre veya yıla göre kontrol listesi iki sayfaya bile çıkabiliyor.
Hı hı. Tamam. Tamam.
Hani
Adam geliyor diyor, fiyat çok yüksek. Bir saatte çıktı.
aynen.
Onun sebebi bu. Bakımı aksatmazsan.
Aynen. Bakımı aksatmazsan ve düzenli geldiğinde hani yıl olarak da mesela oldu ki motor kilometre yapmadı.
Hı hı.
Normalde 6 ayda bir zorunlu bakımlar oluyor ya.
Hı hı. Hı hı.
İşte ona da gelmezse buradaki şeyler uzadıkça uzuyor. Kontroller aşırı derece uzuyor. Çünkü niye motor yattı olaraktan gözüküyor.
Hı hı.
Yatın yani motorun yatması da iyi bir şey değil. Normalde biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Ona göre kontroller daha fazla. Şu anda siz düzenli geldiğiniz için fazla kontroller yok. Hani normalde sürüş sırasında hani zarar gelebilecek yerleri kontrol ettiriyor.
Tamam.
Süspansiyonun işte yan ayaklı.
Hı hı. Hı hı. Batuhan Usta'm bir soru soralım. Soğutma sıvısı kontrolü ne zaman gerekli? Ne zaman yapılmalı? Bununla alakalı bilgi alabilir miyiz?
Normalde içine konulan antifrizin ömrüyle alakalı bir şey.
Evet.
Normal şartlarda 2 sene gibi bir ömrü oluyor. 2 sene antifrizin ömrü oluyor. Biz zaten geldiğinde burada ölçümlerini yapıyoruz.
Hı hı. Kıymetli dostlar, bununla alakalı sorular gelmişti. Soğutma sıvısı olan antifriz değişimi 2 yılda bir yapılıyor ama bu antifrizin ömrüyle de alakalı. Sıfır Honda motosikletinizi aldığınızda bu PCX özelinde özellikle 2 yılda bir değişimi yapılıyor. Bu antifriz sıvısının da karışım oranı bakım kitapçığında belirtilmiş. Buna dikkat edin. Öyle kafanıza göre normal su ya da antifriz olmadan su koymayın. Eğer bir eksiltme varsa da bunu siz 2 yıl olmadan kontrol etmelisiniz. Kontrol için de bu sağ tarafta alt kısımdan Şuradan kontrol edebiliyorsunuz kıymetli dostlar. Burada low ve up, yani buradaki iki seviyenin arasında olmalı kıymetli dostlar. Buradaki alttaki çizginin altında olmayacak. Buradaki üst çizgi up çizgisinin de üzerinde olmayacak. Buna dikkat edersiniz antifrizinizi koyarken. Batuhan Ustam, şimdi ben size bir soru soracağım. Motosikleti yeni almış arkadaşlardan özellikle çok fazla soru geliyor. Ben bunu cevapladım ama sizlerin ağzından da duyulsun istiyorum. Şu ses. Şu anda bu sesin, işte arkadaşlarımız yeni almış motosikletlerini, bu arka kısımdan gelen bu ses çok fazla diye, bu ses normal mi diye bana videolar atıyorlar. Bu ses normal mi?
Bu ses normal. Arkadaki diferansiyel ve arka varyatörün içindeki rulmanların hani olması gereken normal bir sesi.
Hı hı. Hı hı.
Hani çalışma sesi yani.
Evet. Kıymetli dostlar, bu ses normal. Bu sesle alakalı internette yok Çin malı, yok iğneli rulman Çin malıymış gibi cevaplar var. Böyle içerikler var. Arkadaşlar öyle bir şey de söz konusu değil. Bu ses normal. Motosiklete bu aralar çok fazla YouTube'da kötüleyen içerikler var. 6000 bakımı zamanında bundan 2 ay önce yok 45 kilometre geçmiyor gibi saçma sapan videolar vardı. Şimdi de bu çıktı. Arka kısımdan çok fazla ses geliyor diye. Ustamızdan da aldığımız üzere bu ses normal kıymetli dostlar. Evet, burada yine lastik basınçlarımız kontrol ediliyor. Ben rutin olarak kontrollerini yapıyorum ama sizin de kontrol etmeniz iyi. Kıymetli dostlar, ben size burada yağımızı da göstereyim. Motul'un Scooter Power 10 Winter 30 %100 sentetik MB sertifikalı yağı. Yine 2023 11. ay üretim bir kutuyu aldık. Yeni paketi de var. Onu da ben size ekranda paylaşacağım. Bu kutusu da orijinal. O yeni kutusu da orijinal. Bu ikisini de alıp kullanabilirsiniz. Batuhan Hocam, burada ne kadar yağ koyacağız?
Hani 800 milim koyacağız.
Evet, 800 mililitre yağımızı şu anda boşaltıyoruz. Bir sonraki bakımımız 12.000 kilometrede. 12.000 bakımında biraz daha işler değişecek. 12.000 bakımında buji değişimi yapılıyor bildiğim kadarıyla. Yağ rutin değişimine ilave olarak. Evet, burada yağ değişimimiz yapıldı. Ustam, yağımızın çubuğuna nasıl bakacağız? Bunu bize anlatabilir misin? Miktarına nasıl bakacağız?
Normalde motor bir 5-10 dakika çalıştıktan sonra belli bir süre bekleyeceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra orta sehpayı aldığımızda düz bir zeminde çubuğu normal takacağız.
Hı hı. Çevirmeyeceğiz değil mi?
Çevirmeyeceğiz.
Sadece takacağız.
Aynen takacağız, bakacağız. Aynen seviyesi güzel gözüküyor.
Evet. Teşekkür ederiz. Evet dostlar, diğer işlemlere bakıldığında gaz kolu kontrolü yapıldı. Fren sistemi kontrolü yapıldı. Far yükseklik ayarı yapıldı yine ve lambalar kontrol edildi ön kısımdan. Bunlara ek olarak süspansiyonlarla alakalı bakıldı. Herhangi bir yağ sızdırması var mı diye.
Bunun haricinde de lastik basınçlarımız 29-33 olarak ayarlandı. Motosikletimizin genel olarak işlemleri bu şekilde kıymetli dostlar. İsterseniz burada da motosikletinizi servis sonrası yıkanmış bir şekilde teslim alabiliyorsunuz. Honda PCX'imizin 9000 bakımı bu şekildeydi. Birazdan size faturalandırmayla alakalı faturayı şeffaf bir şekilde yapılan işlemler, faturadaki tutar, işlem süresi gibi bilgileri de paylaşıyor olacağım. Honda Niş servisindeydik. Şu anda yapılan işlemler olarak baktığımızda bakım işçiliği 30 dakika, 0.31 saat, 30 dakika bile sürmedi. Yapılan işlemlere baktığımızda ise kıymetli dostlar burada yağ değişimi yapıldı 9000 bakımındaki. Biz bunu buraya bakım yapıldı, genel kontroller yapıldı, müşterinin getirdiği Motul marka 10 Winter 30 MB yağ kullanıldı diye belirttik. Bir sonraki bakım 12.000 kilometre veya 6 ay sonra diye de not düşüldü. Burada dostlar eğer Honda'nın kendi yağını kullansaydık 397 TL 1 litre yağ KDV dahil fiyatı olacaktı. Bunu 0.8'e çarpacaktık. 368 liralık buradaki toplam rakama bu yağ miktarını da ekleyecektik. Bu da yaklaşık olarak 700 küsür lira bir rakam olacaktı 9000 bakımında Honda PCX'iniz için. 9000 bakımında da yine kıymetli dostlar yağ değişimi alt kısımdan yapılıyor, alt tapadan yapılıyor. Orada tapa pulu değişiyor. Tapa pulu ücreti de 18 TL. Buna ilave olarak burada gözüken balata spreyi ile de kıymetli dostlar tapa pulu çevresi ve buradaki motor yağ kapağının o kısma balata spreyi ile bir temizleme işlemi uygulanıyor dostlar. Yapma sebebi şu arkadaşlar, oradaki vidanın, civatanın tam oturması için spreyle temizlemek sağlıklı olanı. Eğer oradaki pislikten, yağdan sebep o civata gevşer, zamanla titreşimle boşalabilir. Öyle bir durumda o yağ kapağı dışarı çıktığında yağ dışarı akabilir ve bu sizin kaza yapmanıza dahi sebep olabilir. Bunlara ek olarak burada belirtilen bakım işçiliği birim fiyatı 690 TL. Türkiye genelindeki bütün Honda servislerindeki birim fiyatıdır. Bu rakam şu anda Eylül 2024 tarihi itibariyle 690 TL olarak gözükmekte. Burada bu tutarın değişmesine sebep olan şey birim arkadaşlar. Burada 0.31 saat 30 dakika değil 20 dakika gibi, yani 3'te 1 saatin 3'te 1'i gibi olarak düşünebilirsiniz. 213 lira burada yapılan bakım işçiliğinin tutarıdır. Bu rakam Honda servislerinde genel bir birim fiyatıdır. Bunun haricinde yapılan işlemler kıymetli dostlar sizin motosikletinizin durumuna, kilometresine göre değişir, süresi değişir. Yapılan işlemler değişebilir. Bizim burada motosikletimizde herhangi bir İhtiyaç olmadığı sebebiyle yalnızca rutin kontroller ve yağ değişimi yapıldı. Bu sebeple böyle bir rakam oluştu kıymetli dostlar. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Bunlara ek olarak arka kısımdaki sesle alakalı da konuştuk kıymetli dostlar. Burada arka varyatör bölümünden, aktarmadan, debriyajdan gelen bu ses normal olduğu bilgisini verdik. Ama sizin yine de sesin çok yüksek olduğuyla alakalı şikayetiniz devam ediyorsa, bulunuyorsa bunu mutlaka servise göstermenizde de fayda var. Yine bunlara ek olarak dostlar, sizlerden aldığım sorular içerisinde şöyle bir durum var. Egzozdan gelen üfleme ıslık sesiyle alakalı. Dostlar, motosikletiniz ısındıktan sonra o ses yaklaşık 1-2 dakika, 3 dakika sonra geçiyorsa herhangi bir sorun yok. Ama o ses artıyorsa, o ses geçmiyorsa yine bunu da servisinize sorabilirsiniz, servisinize gösterebilirsiniz. Motosikletinizin yağını kendiniz getirebiliyorsunuz ama burada yapılan işlemler kısmına mutlaka marka, model ve viskozite değerlerini özellikle yazdırın arkadaşlar. Bu önemli. Ben burada Scooter Power On Winter 30 MB Motul yağını kullanıyorum. Çünkü belirtilen değerleri karşılayan yağ bu yağ olduğu için ben bu yağı kullanıyorum. Bunu dışarıdan tedarik ederek siz de kullanabilirsiniz. Burada ama orijinal olmasına dikkat edin. Evet kıymetli dostlar, benim bugün bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Honda'nın iş servisine ve servis çalışanlarına, Zahit Bey ve Dilara Hanım'a özellikle teşekkür ediyorum. Batuhan ustamızın da ellerine sağlık. Sağ olsun yine güzel bir bakım yaptı. Son olarak şöyle bir not düşeyim arkadaşlar. Servislerde gitmiş olduğunuz ustaya bir önceki gitmiş olduğunuz ustayla çalışmanızda da fayda var. Neden? Aynı usta aynı motosiklete baktığı zaman bir önceki bakımdan sebep tanıdığı motor olduğu için herhangi bir değişikliği, herhangi bir aksaklığı bir an önce görüp müdahale edebilir. Bu sebeple aynı ustayla çalışmaya devam edebilirsiniz. Bu da size ek bir bilgi olsun. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar kıymetli dostlar. Videolarımı, içeriklerimi beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.